Selam merhaba hocam. Komisyonda Kürtçe rehber istemiştim fakat kararımı değiştirdim. Türkçe rehber isteyebilir miyim? Hani mesela komisyona gireceksiniz ya, size söylüyorlar Kürtçe mi konuşmak istiyorsunuz yoksa Türkçe mi konuşmak istiyorsunuz? Eğer Kürtçe konuşmak istiyorsanız bakın Iraklı Kürt de getirebilirler, bilginiz olsun. Ama Türk Kürt de getirebilirler. Yani Kürtçe bilen Türk de getirebilirler. Yani iki tane seçeneğiniz var. Eğer Iraklı Kürt getirirlerse çok yazık olur size. Değiştirebilirsin ama komisyonunu bir sonraki zamanı erteleyebilirler. Bilgin olsun. Arzu edersen şöyle yaparsın. Ocak ayında gidersin, söylersin, bakarsın. Eğer komisyondaki size tercüme edecek olan birisi size uyuşmuyorsa, anlaşamıyorsanız o zaman ben bu komisyona girmek istemiyorum, bu tercümanla anlaşamıyorum diyebilirsiniz, bilginiz olsun. Ama önceden haber verin mutlaka. Mesela Ocak ayında gireceksen önünde vakit var. Mutlaka kamptaysan kampına söyle. De ki ben Türkçe tercüman istiyorum, nasıl yapabilirim? Onlar ona göre haber verirler. Şu anda çok erken senin için. O yüzden mutlaka tercümanını değiştir. Yeni iltica edenler İtalya'ya mavi pasaport olabilir mi? Evet, başka bir soru gelmişti, onu da cevaplayayım. Arkadaşlar, İtalya'ya iltica eden arkadaşlar ya da başvuru yapan arkadaşlar permesso olmadan İtalya'daki geçici pasaportu, yani mavi pasaportu alamazlar. Permesso soggiorno'dan sonra Questura'ya başvurup pasaportunuzu alabilirsiniz. Yani altı aylık geçici oturumla pasaport vermiyor. Komisyondan sonra çıkacak sonuçtan sonra alacağınız permesso soggiorno'ya göre gidip Questura'dan başvuru yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani tam İtalyan pasaportu değil ama gezi pasaportu. Yani herhangi bir başka ülke için kullanacağınız pasaport. Mavi pasaportla da ülkenize gidemezsiniz. Bilginiz olsun. Çünkü geçerli değil bizim ülkemizde mavi pasaport. Bunu pasaportla giderim diye düşünen varsa mavi pasaport Türkiye'de geçerli değil. Türk vatandaşları için söylüyorum. Ama pasaport alabilirsiniz. Permesso soggiorno'nuz çıktıktan sonra ona göre pasaportunuzu gidip isteyebilirsiniz. Çok basit, çok kolay. Tek yapmanız gereken permisyonunuzu alıp Questura'ya gidip pasaport bölümünden ne evrak isteniyor diye öğrenip tamamlayıp pasaportunuza gün almanız. Bu kadar basit. Permesso soggiorno Kahramanmaraş, ehliyet Pazarcık yazıyor. Bir sorun olur mu, çıkar mı? Ehliyet değişimde. Arkadaşlar çok çok önemli bir konu. Eğer permesso soggiorno'yla ehliyetinizdeki semt yani şehir bilgileriniz yanlışsa çok büyük sorun çıkar, değiştiremezsiniz. Yapmanız gereken tek şey rezidansınızı hangi şehirde doğduysanız değiştirmeniz ve başvuru yaparken de pasaportla gitmeniz ehliyet başvurusuna. Bilginiz olsun. Ben o sıkıntıyı yaşadım. Onun yüzünden de iki yıl bekledim, bilginiz olsun. Ehliyet çıkartacak olan ehliyet değişiminde eğer kimliğinizde, permesso soggiorno'nuzda doğduğunuz yerle Ehliyetteki doğduğunuz yer farklıysa kabul etmeyebilirler. Bilginiz olsun. İlk yapmanız gereken, ilk başta gideceksiniz. Kartı d'identita'daki eğer yanlışlık varsa pasaportunuzdan değiştireceksiniz ve başvuru yaparken de pasaportunuzdan başvuru yapacaksınız. Ehliyet değişiminde pasaportunuzu getireceksiniz. Bilginiz olsun. Çünkü açık ve net söylüyorum, motorizasyon bakıyor. Bilginiz olsun. Belki permesoyu bile değiştirmenizi isteyebilirler. Çok önemli. Yani ehliyetteki doğum yerinizden permesso soggiorno'nuzdaki doğum yerinizin birbirini tutması lazım arkadaşlar. Bunun yüzünden ehliyet değiştiremeyen çok fazla insan var, bilginiz olsun. Mavi pasaport nedir? Azili politika alanlar ya da konsolosluğa gidemeyenler için geçici pasaport arkadaşlar. İtalyan pasaportu değil, geçici seyahat pasaportu veriyorlar. Aynı pasaport, tek farkı mavi pasaport arkadaşlar. Türkiye'ye, ülkenize gidemiyorsunuz. Sadece Avrupa içerisinde ya da Avrupa ülkelerine onunla seyahat edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Kaldığımız yer adres göstermiyor. Rezidans yapmıyor. Çünkü otel olarak gözüküyor. Ne yapmamız lazım? Eğer kaldığınız yer rezidans olarak gözükmüyor, sadece yani ev olarak gözükmüyorsa, sadece otel olarak gözüküyorsa mutlaka kendinize bir ev arayışı bulmanız lazım. Yani adres bulmanız lazım. Çünkü otel gibi gözüken yerler genelde rezidans yapmazlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden mutlaka bir ev adresi bulmanız gerekiyor. Merhaba, komisyona girdiğimde ana ifadem az oldu, sıkıntı olur mu? Arkadaşlar ben her zaman şunu söylüyorum. Komisyona girenler ya da girmiş olanlar için komisyonda arkadaşlar ne kadar çok az konuşursanız, net konuşursanız, mahkemeyi ne kadar kısa tutarsanız, adam size kısa tutturursa kesinlikle daha iyi. Çok fazla konuşup çok fazla olaylar anlatıp kendinize soru sorgutturursunuz. Yani olay üstüne olay anlatırsanız hem kafanız karışır hem karşınızdaki insan size güveni kalmaz. O yüzden mahkemede ne kadar öz ve az konuşursanız ve net konuşursanız, kendinize güveniniz tam olursa o kadar sizin için iyi olur. Mahkemede kırk beş dakika konuşanların yüzde doksan dokuzu pozitiftir. Eğer bir mahkemede dört beş saat kalıyorsanız arkadaşlar komisyon üyesi size güvenmemiştir. Genelde yüzde elli. Çünkü komisyon görevlisi eğer mahkemenizi kırk beş dakikada sonlandırıyorsa bu demek oluyor ki ben sana güvendim, anlatmana gerek yok, ben sana inanıyorum, mahkemeyi sonlandırıyorum, hayırlı uğurlu olsun, oturumun geldi demektir. Bilgin olsun. Evet arkadaşlar, komisyona girenler mezhebiniz ne olursa olsun bence komisyona Türkçe girin. Çünkü Kürtçe girmek istiyorum diyenler karşısına Iraklı Kürt çıkarsa aynı Kürtçe konuşmadığınız için, aynı lehçeyi konuşmadığınız için yanılırsınız. Iraklı da bir şey bilmez, anlamaz, sizin zamanınızı boşa harcar, komisyondan red yersiniz. O yüzden Türkçe isteyin komisyon görevlisini. Türk gelenlerin hepsi Kürtçe biliyorlar. Orada iki üç kelime de Kürtçe konuşursunuz. Adam size der ki mesela Kürtçe biraz konuş der. O zaman Kürtçe konuşursunuz, olayı bitirirsiniz. Ama Iraklı birisine gelirsiniz yandınız. Çünkü onlar sizin ne yaşadığınızı bilmiyorlar, bilginiz olsun. O yüzden mutlaka komisyonda evet ben yanlış anlamayın Kürtseniz evet ben Kürdüm ama Türkçe tercüman istiyorum deyin. Ya da Türkçe Kürtçe tercüman olsun deyin. Mutlaka bunu söyleyin. Hocam kaldığım yerde iş yok. Ondan dışarıdan devam etmek istiyorum. Mahkeme çıkmış, dışarıda devam etmek mantıklı mı? Mahkeme çıktıysa mahkemeyi bitirmeden dışarıda devam etmeyin. Arkadaşlar söylüyorum, bakın çok şanslısınız. Eğer açık ve net söylüyorum, gerçekten herkes sizin gibi şanslı olmayabilir. Eğer kampta kalıyorsanız mahkemeniz erken gelir. Komisyon sonucunu almadan bence kampları terk etmeyin. Terk edip başına bela alan çok fazla kişi var. Çünkü kamptan ayrıldığınız anda sizden her şeyini kesiyorlar. Yani kesiyorlar derken şöyle anlamda, nasıl olsa çıktı gitti diyorlar. Geri itebiliyorlar. Bakın komisyondan ret alsanız bile ikinci mahkeme daha hızlı gelir. Ama oldu da komisyondan ret aldın. Sen de dışarı çıktın. Ondan sonra bekle ki komisyonun gelsin. Biraz bekle, bu kadar sabretmişsiniz. Bu kadar dayanmışsınız. Bence beklemek en iyisi. Lütfen kampları bırakmayın. Zaten yemeğiniz yok. Elektrik su faturanız yok. Bence kamplarda devam edin. Merhaba Can Bey. Parmak izi verdim. Bana beyaz bir kağıt verdiler. Tekrar randevu verdiler. Kimlik bilgilerimi, kaldığım adresi, dört resim, on altı euroluk bir pul istediler. Bu belgeler sonra bana ne verirler? Bunu epeyden beri senden konuşmuştuk ama sen komisyona girmemiştin değil mi? Arkadaşlar bu sizden istenilen belgeler tekrar bir altı aylık geçici oturum için. Eğer komisyona girmişseniz sonucunuz gelmiş ise bu da oturum kartı içindir. Evet, bu altı aylık tekrar bir belge için. Yani on altı euroluk markada bollu istiyorlar ve evrak istiyorlar. Evrakları tamamlıyorsunuz. Tekrar bir altı aylık oturum alıyorsunuz arkadaşlar, bilginiz olsun. Prefetturaya gittin. Kampla ilgili sorununuz var dedin. Oteldeyim halen dedin ve kampa geçmek istiyorum dedin. Ne yapmanız lazım? Yani eğer herhangi bir cevap vermedilerse herhangi bir yapacak bir şey yok. Ama sürekli gidersen prefetturaya, bir kez değil birkaç defa gidersen seni görürlerse seni başka bir kampa yönlendirirler arkadaşlar. Yani şöyle bir şey var. Ne kadar çok prefetturaya gidip baskı yaparsanız sizi o kadar farklı yere gönderirler, bilginiz olsun. Yani eğer bir kez gidip başvuru yaptıysanız umursamayabilirler. Ama ikinci kez gittiğinizde de umursamayabilirler. Üçüncü kez gittiğinizde belki yine umursamayabilirler. Ama dördüncü kez gittiğinizde diyecekler ki ya yeter artık diyecekler. O yüzden mutlaka sizi farklı yere gönderirler.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Lütfen beni takipte kalın. İtalya'dan herkese kucak dolu sevgiler diliyorum.